Hadi be, bir tıklasaydı var ya.
Yok yok gerek yok. Bak. Telefonumuz iPhone mu?
Zengin telefonumuz başka. Yok lan kaç lira? Altı lira. Murat abi zengin telefonu Allah aşkına bir baksın.
Evet.
<laughs> O biraz daha büyük herhalde. O bir, bir sekiz neyim var herhalde o.
Bu on bir.
On bir mi? Bu bayağı büyük lan numarası. Bu yedi mi sekiz mi? O beş.
Zengin telefonu demek gelsin ya. Telefonu zengin mi onun?
Olur tabi abi, iPhone adam, iPhone kullananlar zengin adamlar.
Hiç alakası yok.
Bence çok alakası var abi.
Şenol git Şenol, Şenol git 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 git.
Yürü. Kes ortaya.
Şenol git.
Kes kes kes.
Şenol güzel orta. Güzel orta, güzel orta. Kaleciye değil. Yaya doğru. Güzel top yaparak, top yaparak.
Onur'a.
Şenol gel buraya, Şenol, Şenol çizgiye doğru gel Şenol. Şenol nereye gidiyorsun ya? İçeri giriyor.
Yürü.
O yavaş yavaş.
Tamam bırak. Heh.
Haydar değildi. Arası
<laughs> Topu Haydar almadı yalnız.
Allah
<laughs>
Arkadaki değildi o.
Tamam topu ama Sezgin.
Ama öndeki aldı.
Karşı yanlar.
Usta burada şöyle bir şeylik yok mu diyor ama başlıyor anlatıyor.
Ya.
Ersin diyor da ara sıra da bağır diyor. Ben zaten oğlum inşaatta da böyle değil. İşten anlamıyorum da diyorum. İstiyorsa usta diyorum bura niye böyle olmuş diyorum. Başlıyor anlatıyor.
Bana bağırmak lazım. Yaşımı dersin. Gol geliyor gol.
Seko gel Seko.
Yağmur. Yağmur yağmur.
Ya gerçi saat erken lan. Yağmur havuzdan iş çeviriyor ha. Dört lan saat. Ben gün batıyor sanıyorum da yok.
Değil mi? Aynı saat altı gibi iniyor be.
Eee. Yok ya.
Altıda bir de bak ya. Güzel yüksek
He? Yedi, yedi buçuk, sekiz.
Oyna.
Sekiz, yedi. Daha da geliyor zaten.
Mesut top iste, Mesut top iste.
Abi Eren abinin bir tane de arkadaşı vardı forvet. O gelmedi mi abi?
Burada işte sen sen.
Serkan değil daha başka bir abi daha vardı ya.
Yusuf'un diyor.
Ha ha.
Yusuf Bandırma diyor.
Öyle mi?
Devam devam yürü. Aşağı boş, aşağı boş.
Haydi Onur bunu görelim. Yapma. Kaleye.
Güzel güzel hadi güzel.
Direkt kaleye çakacak durdu.
O kadar gücü yok.
Hayır, sağa çekip girecekti ceza sahasına. Onur girebilirdi.
O kadar da gücü yok. Onlar için biraz güç lazım Haydar.
Oyunda. Değil mi? Hadi ikiniz de geçti. Aman Sinan, aman Sinan.
Yok bir şey de yapmadım.
Bizimki bak.
He?
Benimki alo.
Nasıl kırmızı lan o?
Nasıl kırmızı kart ya?
Nereye bağırız gol abi la sen de?
Kontrolsüz mü girdi?
Kontrolsüz girdi. Direkt herife daldı.
Yok abi galiba değil.
Direkt adama daldı.
Abi işte oyunu okuyacaksın. Erken çıkacaksın ya da çıkmayacaksın.
Doğru söylüyor. O arkadan kaçacağını hissettiği an yürümen lazım.
Abi topu takip etse orada ona atsa.
Ee, kaleci yok.
Bir şey yok ya.
Biri geçecek.
Onun önünde mavi adam yok.
Geçecek de kim geçecek?
Kaleciyle karşı karşıya oldu.
He.
Kaleci onu yıllarca.
La yok o topu atamaz o la.
Tüh.
İşte ama ama işte oyun işte bu.
Bırak. La atacak pozisyonda düşmedi ki topu.
Hani sen ne yapıyorsun?
Kime geçecek?
Kulübeye bakıyorsun da kim?
Hı.
Geçiyorsun ya. Bu da aynı onun gibi. Ne yapıyor? Yanındaki adam öte elinde bakıyor. Bu da aynı onun gibi. Sen
Er, Ersin.
Ersin! Tamam. Koş.
Kırmızı kart yedi de niye kaleye geçiyor abi? Kale boş oynamıyor mu abi bunu?
Şimdi oyuncuyla birlikte biri daha Hüseyin çıkıyor.
Hüseyin çıkıyor.
Formayı ters giysem olur mu?
Oyuncu değiştik kağıdı nerede ya?
Olur olur geç.
Allah kırmızı vereyim al.
Şunu giy, şunu giy Ersin.
Ha o da sıkar la. Ersin.
Ceza sahası içinde değil.
Değil canım, dışarıda, penaltı değil.
He.
Allah. Kayıp gibi olur.
Ersin ben sana demedim oğlum baş yedeksin diye.
Doğru söylüyorsun.
Oynamıyorum oynamıyorum diyor, her seferinde ilk on birde oynuyor la bu da.
Kafadan oyuna girdi. Eldivenleri al. Çok kötü oldu la.
Aslında var ya.
Neyse yapacak bir şey yok.
O niye öyle paldır küldür çıktı?
Ya alırım diye çıktı alamadı.
Ya alamıyor da adama niye müdahale?
Bırak açsın.
<laughs> Bari biz oynayaydık. <laughs> Ha zaten sen kendini çıkartmadın, seni de çıkarttı abi.
Yani o hamleyi yapamadım.
Doğru söylüyorsun.
Gel Allah uçak kazası vermesin. <laughs>
Yok canım. Ne yapıyorsun?
Oğlum sana koyu kırmızı verecekti, adam bulamadı.
Ne vereyim şimdi abi? Hep deneyeceğim ben.
La zaten bunu bilinçli yaptın, ben biliyorum.
Yok da ya vay arkadaş ya.
Maç hayatımı bitirdim bu.
Neyse hadi gene iyisin.
Sana bir şey olmadı, boş ver
Kendini yaktı, beni de yaktı.
Abi şöyle.
ya. Siktir et.
Hayır bana hiçbir şey olmadı.
Sen niye çıktın la?
Yani şeyim hiçbir şey yok.
Ersin girdi ya.
Ona da yok büyük ihtimalle.
He?
Çünkü anladın mı?
Ersin girdi ya.
Şöyle kaldı.
Yandan girdi. Farkındayım. Yandan girdiniz.
Yani.
Darbeli değil.
Darbeli değil yani.
Ama yuvarlandı işte.
Adam ayağını iyi uzattı ama bir şey söyleyeyim mi?
Ha on kişiye düşecek.
Vallahi iyi uzattı.
Adam faulü kendi aldı o zaman.
Kaleyi boş bırakaydınız abi.
Aldı aldı vallahi ayağını güzel uzattı. Ve şey abi kötü saplanıyor ya.
Ha?
Golü.
Daha ben gireceğim, siz ne yaptınız abi ya?
Vallahi gireydin. Vallahi kötü saplanıyor. O eldivenler de hayvan gibi biliyor musun bu arada?
Peki şey mi o?
Ne? Profesyonel eldiven o.
Penaltı mı? Penaltı mı?
Yok dışarıda dışarıda.
Yok ceza sahası dışında.
Zaten dışarıda.
Dışarıda oldu da.
İşte geç kaldın ha, biraz erken çıkacaksın.
Değil.
Abi ayağım emin ol
Takıldı.
Penaltı değil dışarıda.
takılıyor yani.
Ha.
O ben müdahale yaparken o daha bence davrandı da benim ayağım tak şey gibi oldu.
Ya öbür sahayı ıslamışlar, buraya ıslamamışlar.
Yapısı saplandım yani. He?
Öbür sahayı ıslak, buraya ıslamamışlar.
Son adamsın. Gole giden adam.
Vallahi saplandım yani. Saplandığım için o hamleyi yapamadım. Adamı biçmiş gibi oldum.
Gol atma pozisyonuna düşmedi ki top oraya.
Pişmiş gibi olmadım da piştim biraz.
Bir şey olmadı ki abi adama.
He?
Bana da hiçbir şey olmadı.
Sesi buradan bilir.
Adam olduğu için. Adam olduğu için direkt
Hayır ama şu. Benim hiçbir yerimde hiçbir şey yok. Ona da büyük ihtimalle hiçbir şey yok fazla.
Tamam çarp. Çarpmıştınız ya.
direkt kırmızı kart.
Biz direkt kemik sesini duyduk.
Yok yok öyle kemiklik bir şey olmadı emin ol.
Çarptınız mı?
Yok hayır, kemik.
Yok yok. Çarpma sesini duyduk burada.
Oynamıyor mu o şimdi? Devam et.
Oynuyor
Oyna oyna
Bir şey yok adamda ya.
canım, gayet iyi bence. Yok canım bir şey yok çünkü. Biliyorum benim hiçbir yerim bir şey olmadı. Ona da öyle çarpacağım yani sert bir şey vurmadım. Darbe vurmadım yani.
Oğlum ben ona dedim ki bizi dörtlü gruba Yapıdan geldi.
La biz maçı on kişiyle de alırız. Sıkıntı yok abi.
He?
on kişiyle de alırız ya. Bizimkiler iyi oynuyor.
Şu an abi şey değiller ki.
Vallahi otobüs sıçtı aklım dönüyor ya.
Ay sıçarım ya. Neyse.
Bir şey olmaz ya Sinancığım, ne olacak?
Olmaz yarın saat on.
Allah'tan garanti çıkma ihtimali var ya.
Ya sakatlık olmasın da abi.
Yok işte bu grupta dört tane çıkacak.
Yok bizim yok. Birini yeneriz artık değil mi?
Hallederiz ya onu. Bir tane eleriz ya.
Biz bunlar yener.
Onur destek Onur.
Biz bunlar on kişi
Onur destek.
Çekti mi benim yaptığım faali de?
Çektim.
İbretlik olsun diye çektik.
Evet evet. Oğlum hiç aklımda olan bir şey değildi. Yok kırmızı kart görünce çıkarını hiç düşünmüyordum yeminle.
Haydi Onur.
Yok.
Çek, koşsana Şenol öne doğru geri.
Ya basıyor da işte abi on kişi kalınca zor. Ya on kişi on
Çok güzel.
Hadi abi. Tamam güzel güzel hadi iyi düşünce hadi.
Telefon kimin? Telefon çalıyordu da. Benim çalıyor.
Evet, evet. Onu bas, onu bas.
Geçersin onu.
Tamam tamam iyi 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 iyi.
İyiyiz. Hadi yemeyin.
Evet bravo iyi.
Lan, lan Sinan.
Nasıl yaptı? Aile boyu ya.
Yukarıda bir tane diyor. Sen çıktın ben, ben, ben çıktım sen niye çıktın lan?
Çok güzel. Git.
Ya.
Tamam.
Yap ortanı.
Sen, sen
Sezgin'e kes. Evet çok iyi. Hoca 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 hoca.
Hoca.
Kart hoca kart.
Düşmemekse de çırpınıyor hala yani. Abi sarı kart yok mu o işin?
Gökhan çık Gökhan.
Sarı kart yok mu o işin? Abi içeri giriyor. Atarsın.
Arka direk.
Atarsın.
Haydar uyanık ol Haydar.
Evet ön direkte kal. Ön direğe git. Ön direğe git Haydar.
Karıştır karıştır Mesut hocam karıştır orayı.
Kalecinin görüş açısını kapatması lazım. Abi yok olur mu? Bir şey söyleyeyim mi? Kaleci de geçti. Olur da ona bakar. Atlayamaz, zıplayamaz mı bilemem.
Arka, arka direğe gitse olmuyor.
Hadi alıyoruz.
Sen yine de görüşünü kapat abi. Belki şey yapar. Sektirci içeri alacak. Eee elim ya ne geliyor? Önüne gitsin. Ne olacak? Boş boş duracağına. Eee oğlum belli mi olur? Yaptırır.
Topa yaklaşın abi topa yaklaşın uzak kalmayın. Topa yakın oynayın.
Sen
Şimdi. Onur çok iyi.
Sezgin Sezgin bir göster kendini Sezgin.
Gidiyor.
Çok iyi. Yürü.
Haydi çok uzun oldu.
Bravo bravo. Ver yanına.
Doldur, doldur. Tut.
Yavaş dikkat dikkat.
Yavaş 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 yavaş. Ama.
Yavaş.
Bravo Vehbi tek top, Vehbi tek top.
Yapma.
on beş dakika oldu.
Ya biz sorma beşinci dakikada gördük ya.
Şuna bak be.
Benden iyi lan.
Ali'ye bak be.
Önderi aldı yani.
Seni yerinden edecek.
Kayarak mayarak bir şekilde aldı. Vallahi kaptı da.
Seni yerinden edecek adam.
Olabilir.
Forma gayet güzel duruyor valla.
Nerede nerede güzel açıyor.
Beğenmiyorsunuz ama.
Kim beğenmedi lan?
Yo çok güzel.
Beğenmiyorlar valla formayı.
Şaka yapıyor.
Ben sadece şu büyük olmuş dedim.
Abi zaten mevzu orada reklama bedava yaptı. Kusura bakma da.
Allah kabul ediyorum.
Benim firmaya resmi
Bunda sıkıntı yok.
Ya aman abi kendi forma yaptırırsan senin şuraya küçük olur.
resmi.
Ben boydan yaparım.
Direkt o resmini koy.
Direkt kendi
Hadi sal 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 sal.
vesikalığım. Hadi senin bu.
Yürü yürü. Vur Haydar hemen. O penaltı hoca, penaltı. Hoca penaltı.
Haydar'cığım bunu atman lazım ama ya. Haydar'cığım bunu atman lazım. Bir şey demem, moralini bozma.
Geriye atacaktı.
Gerek, gerek yoktu ki. Ya vuracaktı.
Vursa gelişine koy ya.
Ya hayır git git tıkla vur kaleye.
Neyse atacağız.
Ya niye geri atıyorsun Sezgin'i bekliyorsun?
Atacağız, atacağız.
Hayır çok iyi pozisyon ya.
Haydar tek top vuracaksın Haydar ona.
Haydar biraz kendine güven, biraz kendine güven.
Geldi Vehbi.
Çok iyi pozisyon ya. Gol olması lazım ya.
Ya ya şurada kaçar ya.
Hayır bir daha böyle pozisyon bulamazsın ki.
Çok iyi.
<laughs> Sen soyun artık şimdi.
İkinci yarı Serkan oraya alalım ya.
Sen bir soyun.
Tamam, o tarafa, o tarafa. Ya.
Sezgin alalım, Haydar'ı mı diyorsun?
Serkan'ı alalım.
Belki de Artaris benim ne var?
Sezgin'e bak, Sezgin'e bak. Sezgin sen de şimdi çık. Devam.
Tamam bugün seni iyi.
Yürü. Sezgin değil hocam ya. O adam değildi.
Önde çok saçma hocam arkada direkt.
Hocam ben kamerayı aldım bak sana göstereceğim maç sonunda. O değil, o değil.
Var, var yok, var yok.
Var var bak burada.
Tamam oyna oyna.
Öbürü offside da Serkan offside da öbürü değil abi.
Pozisyonum var, o zaten var.
Seko biraz daha sen Serkin'e yakın oyna.
La Haydar şu ayağının dışını bırak oğlum ya.
Gel buraya, tek kaldı gel.
Taş bizim hoca, taş bizim.
Seko, Seko yaklaş, Seko yaklaş.
Geldi.
Seko göster koşunu. Seko ileri.
Çık onu.
İleri koşunu göster yavrum ya.
Bir daha. Bizim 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 evet bizim.
Seko. Seko aralara koşu göster atsınlar. Arka boş.
Hadi.
Abi adam yoruluyor bir de öyle değil, öyle değil yani olay. Korner korner hadi.
Ya kalktı var üstüne çok almış.
Yok.
Bizde böyle bir şey var ya.
Bir dahaki bir ara yapıldı. Buraya yasak mı?
Gol! Şenol yaz onu.
Yaz onu vurursun Şenol.
Onur.
Evet gol.
Bravo!
Kendini, kendini sigaraya verir.
Bana sahada yasak mı?
Gerçi bunlar bilmiyor ya.
O, o futbol maçı. O.
Olsun bu yok. Ne maçı? Bu basketbol maçı.
Onu gerçekten öyle ben. Buranın böyle müsait olduğunu bilmiyorum.
Evet Onur kovala.
Teker!
Hadi Onur.
Devam devam devam. O yok yeri çalıyor ya. Bizimki dedi lan.
Bir de onlar.
Onu bile çalamamış ya.
Bizimki dedi of diye.
Hakem diyor ki top diyor şu tarafa gidiyor. Diyor. Diyor ki beş altı vereyim dedi.
Hadi dön topa.
Yok canım ben hakem ben de biliyorum. Hakeme şey yaptım. Oraya gidiyordu falan filan.
Oyna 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 oyna.
Oyna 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 oyna.
Şenol yürü Şenol.
At at.
İyi top.
Yürü.
Selçuk gol bu.
Vay!
Harika.
Evet!
Bravo.
Ankara'nın gülü!
Seko. Serkan bu koşuları sen de göster. Atsınlar koş.
Abi adam koşamıyor olabilir. Sen koş diyorsun da.
Koşar koşar.
Adam sakatlıktan çıktı.
İlaç yapalım. Silah.
Biraz sonra koşamayacak o suyu.
<laughs>
Seni bitirdik.
İçmeseydin iyiydi ya neyse.
Bayılacak şimdi.
Ne bak on kişiyi de eşitlemek lazım.
Yok lan yok.
Duruşlar değişti lan bu.
Aman.
Duruşun hemen bir değişti onun.
Öyle oğlum bu iş böyle. Bunlar bize atamaz ya.
Saçma sapan bir şey yapmışlar.
Haydar Serkan'a!
Seko koşu göster. Seko koşu göster.
Çok uzun.
Tamam.
Mesut.
Tamam olur olur olur.
Serkan'ı kaçırın.
Olur abi olur. Devam güzel.
Serkan kaçacak halim yok.
Serkan kaçar. Sen onların otomatikle koşar.
Ama bak bitecek şekilde koşunca anlamı yok işte o koş.
O.
Bravo Şuna bak ya.
Aman abi.
Elhamdülillah kırmızı kart gördü. Nerede? Adam çift adamlar aldı aldı. Yok onlar bizden sonra maç. Ne yedi?
Takımı komple değiştiriyorlar.
Rafet.
Liga öyleydi. Liga takım vardı yirmi iki kişi.
İki takım oynuyor zaten.
Bir maç bir takım oynadı, bir maç başka takım oynadı.
Eldiveni de ekstra large mı aldınız? Ne yaptınız la elde durun.
Bir abi yatın vakit geçirin.
Ne oldu lan? Faul mü vereceğim?
Şaşar var mı?
Hayır. Tamam yok.
Yani tek geliyor.
otuz mu otuz beş mi?
yirmi beşmiş.
yirmi beş diyorum.
yirmi beş tane mi yirmi beş dakika var?
yirmi beş dakika.
İyi de hani ilk yarı üç atıp da sonra
O, o Sinan'ı hesaplayamam burada.
Niye lan?
Hesabı bilemeyen şeyler var.
Ben de hiç bir ömrü hayat yok olmuyormuş.
Bir maç cezalı olacak mı? Olmuyor mu?
Yok.
aman olma.
Aman iyi. O olmaz.
Olursan kötü.
Olursan kötü olur.
Seko gir içeri Seko.
Maçı yenerse sıkıntı yok.
Gir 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 gir.
Bravo!
Helal be.
Seko atar diye.
Ya durduğu yerde Tanju Çolak gibi.
Oğlum on kişi kalmak lazımmış bu takıma. Ben size söyleyeyim.
Heh.
Yani gaza geldiler.
Niye girdin lan sen oyuna? Oyunun akışını bozdun.
Böyle açıldı bunlar. Yoksa açılmıyordu.
on kişi daha iyi oynuyor değil mi?
Ee?
Fazla abi bizimkiler fazla oynuyormuş o yüzden.
Yani.
Adam birini çıkarttık dengeye girdi.
Pozisyona baktınız mı? İzlediniz mi sonra?
He?
İzlediniz mi pozisyonu?
Yok daha kayıt
Hayır,
İzledik ya.
yapıyor.
Kes,
çekime devam ediyoruz.
Offside yok.
evet evet.
Offside.
En son maçtan sonra bakacağız.
Onda bir
Ama ona bakacağız, ona bakacağız.
İlk yarı bitsin de bakalım. Tamam.
bakalım hocam, kritik yapalım.
Eğer offside değilse golü verecek mi hocam?
<laughs>
Yok bir dahakine, bir dahakine kaldırmaz.
Akşam yemeğinde beraber otururuz ya.
O, offside
Akşam
Bir kola ısmarlar akşam.
offside olana kaldırmaz.
Biz sigara kullanmıyoruz hocam. Alkol olabilir ama sigara olmaz.
Al şimdi onu.
Nasıl bir yeşil aykırılıksa ben almayacağım.
Yüzde elli.
O yüzde elli sayılmaz ama yüzde elli üç olabilir.
Kovala.
Daha neler var orada.
Al Ersin, al Ersin, sektirme.
Kafayla vuruyor lan.
Ulan elini alsana Ersin.
Ersin de sakatladı.
Yapma lan. Bir kişi daha mı var?
Yok.
Yok. Ersin kafayla uzak.
Kötü ama. Vallahi kötü.
He?
Nasıl abi adamı <laughs> alabilitesi o kadar.
Yok lan şuradaydı top. O geri pas diye almadı.
Ama adam da geldi.
Geri pas diye
Kafa
Hayır, elini,
almadı.
vurdu lan topa.
elini alabilir miyim? Elini topa.
Geri pas diye almadı.
Eliyle e...
Kafa vurdu, kafa vurdu.
Geri pas diye almadı.
Kafa vurdu topa.
Kafa vurdu lan.
Kafa vurdu lan.
Vallahi mı?
Geri pas diye almadı.
Oğlum benim gözlem bozuldu. Ben görmedim.
He?
Ben sanki şöyle gidiyor zannettim.
Ya onun geri pası mı oldu?
Geri pas diye almadı o. Şey, Ersin vurdu ya havaya.
Kafa kafa vurdu ya.
Onun geri pası oldu.
Hem o hem de adam vurdu.
Ya Ersin, Ersin, Ersin biliyor musun bakalım onu?
Abi Ersin beton gibi adam abi.
Ben de bilmiyorum. Ne o? Ne yapıyor?
Bir şey olmaz o.
Düşüyor, kalkıyor.
Tamam ben onda da alamazdım herhalde.
Evet ya.
Geriye sektim.
Ersin de bizim takımın jokeri oldu. Adam dalıyor bile geçiyor.
Her şeyi yaptırıyorlar yani.
Ben Joker olacaktım ya. Yanlış adamı seçtiniz.
Şöyle bir dahaki maç şey var.
Ha oynarsın bak.
Sol, sol bek oynayacak. O kaleci olsun.
Son maç oynarsın. Ersin kaleye geçer. Gayet iyi kaleci.
Kovala kovala kovala.
Garantilersek. Garantilersek oynar.
En azından penaltı yap.
Ya.
Belki on yaş genç olsa.
Aa senin kanadın boş.
Hakikaten sol bek oynuyorlar ha.
Dört, dört oynuyorlar ya.
Evet evet. Üç oynuyorlar.
Demek ki benim varlığım yokluğum fark etmiyormuş.
Hüseyin hiç varlığın yokluğun belli değilmiş la takımda.
Seko geçer onu.
Helal.
Yürü! Sezgin geldi! Onur geldi, Onur!
Seko atar.
Yapma, atlama.
Güzel pozisyon.
Sonra Berkan abi içeri girip vuracaklar ya.
Seko aslında vurun da o geldi ya.
Siz dedi geldi dediniz.
Hayır ben o kendi.
Ama karşı cepheden görüyor. Onur iyi geldi.
Onur iyi geldi aslında da
Penaltı noktasına kadar
Seko kendi atardı onu orada.
evet. Kısa düştü top.
Seko onları kendin bitirsene yavrum ya.
Hadi çık. Çık offside'dan.
Dinlensin.
Yoruldu abi, öyle kolay değil o iş. Anca dışarıdan yorum yapsın.
Hocam yirmi beş değil miydi ya?
Şenol neredesin?
yirmi beş değil de otuz beş diyor abi.
Hocam otuz mu?
Yok daha yirmi beş olmadı ki zaten abi.
O yirmi altı geçti, ben geç bastım bir de.
Uzatma verdi.
Boş ver, uzatma vermiştir.
Fark etmesin canım.
Pe- durdu ya oyun.
Hocam o değişiklikle falan süre geçti ya.
Ha uzatma verdi mi?
Tabi tabi.
Onu oynatıyordu şu an.
Yapma lan.
Şenol'a bak be.
Aha. Devam devam hadi hadi gel.
Sür, sür, sür.
Sal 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 Sezgin'in önüne.
Oyna Sezgin, oyna Sezgin.
Sezgin'in önüne.
İyi top.
Abi.
Haydi.
Haydar senin o Haydar.
Haydar hadi.
Haydar ya.
Haydar'ım kaçtı ya.
Haydar yediğin ekmek, kavun, karpuz kabukları boğazına dursun.
Oyunu sen koşabilecek misin? O araya girebilecek misin?
Abi ben giderdim.
Ama koşuyor, yoruluyor ama. Son canında vurdu.
Abi oradan vuracak tutmayacak. Bak iki seferdir tutmadı.
Kaleye vuruş yok.
Ha.
otuz muymuş?
İki seferdir tuttu tuttu topu atamadı ya.
otuzmuş otuz. Abi abi ya
Gel aşağı.
Dört oldu bu maç ya.
kaydımın önüne geçme.
Dur kayda geçmeyelim. Bu maç beş, beş farkla biter.
Aşır.
Onur geldi, Onur geldi. Rahatlat abi, oyunu rahatlat.
Koşuyu bak ata, atacak lan bak sana ya. Koşuyu göstermedik. Lan oğlum.
Abi.
Lan ne gerek var? Şurada topu.
Tutmaz abi.
Tutamaz abi o ya.
O onu tutamaz da.
Mesela girer mi? Kaleci şeysi yok.
La adam pompacı abi ya.
Onu ıskalayabilir vuracağım belki.
Yok.
Yok sıkalamaz o kadar. O vurur, o topa vurur.
Iskalasa da.
O vurur. Adama da vurur, topu. To, adam yok, adama da vurur. Vallahi bak.
Kötü
Olur değil mi lan?
Yok yok yok. Gidiyor. Gidiyor ya kendini sakatlar ya adam gidiyor.
Bayağı bayağı fena değil.
Hiç yok, ayarı yok. Bütün gidiyor vallahi.
Ayarsız.
Ama gol yemeyek de.
Ya ya Allah bize bunlar gol atacak hali yok.
Aslında bak şunların şeysi güzel. Hem bilekleri de var. Hem kalıplarda da organize olamadılar.
İki tane iki tane adam var.
O, onlar bize gol atacak. Yani bizim bireysel çok var zaten bize.
Normalde maç on bir on bir olsa şimdi beş oldu ya.
Topumu topumu topu kaçırırlarsa falan ancak olur.
on bir on bir olsa şimdi beş oldu.
Onlar bize atacak hali yok.
Bir daha gireyim mi?
Hocaya soralım ya. Belki ha,
Belki izin verirler ya.
Neye?
on kişi diye. Çıkan girebilir mi? Çıkan girebilir mi?
Yok daha ya.
Haydar, Haydar'ın yerine gitti.
Onun turnuva kurallarında var yazıyorsa yazıyor.
Ya karşı takım itiraz ettiğinde bir şey mi olur?
Olur mu abi sen dinlendireceksin.
Ya ona kalırsa geçen turnuvada biz gittik Bandırma'da oynadık. Normalde buralarda öyle bir şey var mı?
Haydi Sezgin.
Buralarda öyle bir şey var mı? Yok.
Yürü.
Hadi
Yürü.
Sezgin yürü Sezgin.
Sezgin alırsın onu.
Hoca bu da değildi hoca ya.
Buna biz gör, buna yorum yok. Görmedik.
Buradaki çizgiden beraber bir koşalım. Benle bir gelin.
Hocam biz siz nasıl koşalım?
İsterseniz <laughs> yan yana gidelim.
Yok bunu görmedik.
Veya ver kamerayı ben şuraya sabitleyeyim.
Zaten koşsak biz de.
Beraber bakalım.
Biz seyirciyiz.
Aslında yani hakemler öyle bir kamera yapsalar ne güzel olur.
Her zaman haklıyız.
İyi fikir.